Volkswagen ticari araç tamamen elektrikli ilk modeli ID Buzz'ı satışa sundu. Volkswagen'in emisyonsuz döneme geçiş sürecinin en önemli modellerinden biri olan ID Buzz, yazılım, güvenlik ve konfor özellikleriyle markanın geleceğini temsil ediyor. T1'in DNA'sını günümüze ve elektrikli mobilite çağına taşıyan model ID Buzz'ın Pro ve Cargo olmak üzere iki versiyonu bulunuyor. Volkswagen ticari aracın 1950'lerde pazara sunduğu ikonik modeli T1, yani Bulli'den ilham alan ve orijinal Bulli'nin stilistik unsurlarından yararlanılan ID Buzz, Volkswagen Bulli ile temsil edilen özgürlük ve bağımsızlık ruhunu zamanımıza aktarıyor. ID Buzz model serisine özel bir başka tasarım unsuruysa karizmatik LED farların arasındaki ön panelle belirginleşen ve gülümseyen bir yüzü andıran ikonik ön kısmı. ID Buzz tıpkı orijinal Bulli'de olduğu gibi arkadan itiş özelliğine sahip. Karbon ayak izi sıfıra indirgenen ID Buzz'ın her iki versiyonu da sürdürülebilirlik özelliklerine sahip. Aracın iç mekanında geri dönüştürülmüş malzemeler kullanılırken aynı zamanda araçta gerçek deri kullanılmıyor. Yarı otonom sürüş asistanı Travel Assist gibi yenilikçi ve birbirine bağlı teknolojiler opsiyonel olarak sunuluyor. Travel Assist, öndeki araçta güvenli sürüş mesafesini korurken aracı kolayca şeritte tutmayı sağlıyor. ID Buzz ve ID Buzz Cargo modellerinde toplam 84 kWh enerji sağlayan yüksek voltajlı lityum iyon batarya bulunuyor. Batarya, arka aksa entegre edilmiş olan 210 kW'lık elektrik motorunu besliyor. WLTP standartlarına göre ID Buzz'ın menzili 460 kilometreye kadar çıkıyor. Maksimum hız elektronik olarak saatte 160 km ile sınırlandırılmış. Aracın 0'dan 100 km hızlanması ise Pro modelinde 7.6 saniye, Cargo modelinde ise 10.2 saniye olarak gerçekleşiyor. ID Buzz, sürücü ve yolcularına geniş tasarımlı iç mekanıyla son derece ferah bir ortam sunuyor. 5 kişilik ID Buzz Pro'da yolcular son derece rahat seyahat edebiliyor ve eşyaları içinde 1121 litrelik bagaj alanından yararlanabiliyor. ID Buzz Cargo'da arka kanatlı kapı ve yukarı açılır kapılar tüketicilere seçenek olarak sunulurken yolcu tarafında da sürgülü bir kapı bulunuyor.
ID.Buzz 1 Ekim'den itibaren satışa sunuldu.
ID BUZZ Type 1, Type 2 dediğimiz Volkswagen'in en önemli tarihsel historisinde, geçmişinde yeri olan bir araç. 1949'da üretim başladı. Bu yıl 75. yılını kutluyor Transporter T1. 1970'te de dünyada yaşanan petrol kriziyle birlikte farklı enerji kaynaklarından farklı türevlerde araçlar üretebiliriz fikriyle elektrikli versiyonu da üretilmişti. O yıl sadece 120 adet üretildi ve o proje daha sonradan dünyadaki enerji krizi bitince rafa kaldırıldı. Ama dönüp baktığımızda elektrikli araç hikayesinin yaklaşık 50 küsur yıl önce başladığı bir marka. Ürünün zaten geçmiş tarihçesi 75 yıla dayanıyor. İkonik bir model. Herkesin özellikle 70'li yıllarda çok popüler olmuş bir model. Herkesin gördüğünde beğenisini kazanan, gülen yüzüyle sizin de gördüğünüz gibi ilk versiyonda da böyleydi. İkinci versiyonda da o gülen yüz formatını ve genel hatlarını koruyan bir ürün. Çok beğeni kazanan, çok ilgi gören bir ürün. Bu yıl için üretici firmadan aldığımız kotasyonlarımız biraz limitli. Dolayısıyla pazara sunacağımız araç adet sayısı yaklaşık 200-250 civarında olacak. Fakat önümüzdeki yıl toplam satışlarımız içerisinde ID Buzz ailesinin yaklaşık %10 pay almasını öngörüyoruz ki bu da yaklaşık 2000-2500 adetlik bir satışa tekabül ediyor. Dönüp baktığımızda biliyorsunuz Türkiye'de satılan araçların şu an yaklaşık %8'i elektrikli araç olarak satıldığında %10'luk bir hedef bizim için iddialı bir hedef. Tabii bu hedefi nasıl gerçekleştireceğiz? Geniş bir ürün gamıyla gerçekleştirmek istiyoruz. Hem kargo versiyonu var, hem Pro dediğimiz normal binek araç gibi kullanılacak bir versiyonu var. Bunların hem standart şasisi olacak hem uzun şasisi olacak. GTX dediğimiz bir sportif versiyonumuz olacak. Yine Türkiye'deki mevcut vergisel yapıyı göz önünde bulundurarak Türk tüketicisine daha uygun fiyatlı ürünler sunmak adına geliştirdiğimiz bir Pure dediğimiz bir kombi modelimiz olacak. Bu modellerle geniş bir ürün yelpazesiyle bu hedefimizi yakalayacağımıza inancımız tam.